Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTuber Kültür Dijital Çeyiz Sandığı Müzesi projesi kapsamında ben de bir çeyiz sandığı tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar bu sandığımız Denizli ili Çameli ilçesine ait bir çeyiz sandığımız. Bu çeyiz sandığımız gördüğünüz üzere işlemesiz, sade bir çeyiz sandığı. Bu sandığımız oymacılık işlemiyle birleştirilmiş bir çeyiz sandığı. Üzerinde herhangi bir başka bir işlem yok. Çeyiz sandığımızda karşılıklı olmak üzere iki tane kulbu bulunmakta. Taşınması amacıyla, daha rahat taşınması amacıyla. Dediğim gibi sade bir çeyiz sandığı. Kilidi var, kapağı var gördüğünüz üzere. Kilidin anahtarı uzun yıllar olduğu için kayıp olmuş. Ben çeyiz sandığının içinde ürünlerin hepsini tanıtmak zor olduğu için birazını yere yaydım. Birazı sandığın içinde, birazı gördüğünüz üzere üzerinde. Gelin ilk önce üzerinden ve içinden tanıtım yapmaya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bir etemin üzerine işlenmiş cami motifi verilmiş. Kenarlarında süslemeler yapılmış. Bir seccade iple tek tek işlenmiş. Çok güzel, benim çok hoşuma gitti. Denizlili olduğum için <laughs> en çok hoşuma giden ürünlerden biri de tabii ki de kaneviçe üzerine işlenmiş iki tane denizli horozumuz. Benim çok hoşuma gitti. Böyle bir tablo yapılmış. Gelin içinden devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere toz pembe bir kumaş üzerine işlenmiş çilek motifimiz var. Kenarında işlenmiş kahverengi ağaç çiçek motifimiz var. Komple gördüğünüz gibi küçüklü büyüklü aynı işlemeye sahip bir mutfak takımıymış arkadaşlar bu. Gördüğünüz üzere perdesi, masa örtüsü, servis peçeteleri gibi örtüler var içinde. Şuradan devam edelim. Bunlar arkadaşlar elde örülme, sabunluk ve çaydanlık altlı olarak kullanılabilen ürünlermiş. Önceden peçeteler olmadığı için gelen misafirlere böyle küçük el örmesi peçeteler veriliyormuş. Böyle yeşil, pembe, şurada siyahı var. Bunlar misafire servis edilen tabakların yanında hafif nemlendirilerek günümüz tabiriyle ıslak mendil ya da ıslak peçete olarak kullanılan ürünlermiş. Benim en çok hoşuma giden ürünlerden şurada bir bebek kolonuymuş. Çocukları sırtlarına hop etmek üzere. Açmadım arkadaşlar dağılmasın diye. Bu da elde örülme, kendi bebeklerini hop etmek için örülmüş bir kolonmuş. Burada yine mutfakta kullanılsın ele havlusu.
Bu da aynı şekilde misafirlere servis edilen ürünlerin altına koymak için servis peçeteleri. Benim en çok hoşuma giden iki ürün. Birincisi bu. İkincisi de bu arkadaşlar. Bunlar banyo düzenleyicisi olarak tabir edebileceğim ürünler. Banyoya böyle asılarak asılmak için yapılmış. İçinde iki tane cebi var. Gördüğünüz gibi parmaklarım giriyor. Bunda da iki üç cep var. Küçük küçük. Bu ürünler banyoda tarak, fırça, o gibi ürünlerin takılması, kullanılması için yapılmış. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere yine mutfak takımının devamı var. Gelin dışından devam edelim. Arkadaşlar bu yatak odası takımıymış. Kaneviçe işlemesi, kenarları dantelli. İçinde yastık kılıfları, yastığın kenarlarına geçen dantel işlemeleri, yatağın kenarından yatak örtüsü, yatağın kenarından sarkıp görünen işlemelermiş. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi patiklerimiz var. Şöyle göstereyim. Bu bir el örmesi çorapmış. Burada patiklerimiz var. Değişik motiflerde yapılmış. Bu terlik de geçebilir. Şöyle patiklerimiz var. El örmesi hep. El emeği. Göz nuru dedikleri. Burada patiklerimiz var. Burada dokuma masa örtülerimiz var. Dokuma diye geçiyormuş. Küçük küçük iplerden. Kumaşı çok değişik geldi bana. Bunlar el dokumasıymış. Arkadaşlar burada yazma başörtüsü dediklerimiz ürünler var. Ee, bu çeyiz sandığının sahibi evlendiğinde ipler sonradan ya da yeni yeni çıkmaya başlamış. Bunlar sonradan yapılmış ürünlermiş. Ama o zamanın meşhur yazmaları, başörtüleri hep boncuktan yapılma işlemelermiş. Gördüğünüz gibi hep boncuk işlemesi var. Tığ iğnesinden boncuk işlemeleri. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir salon takımıymış. Kumaşı satın alınarak kesimleri çeyiz sandığı sahibi tarafından yapılmış. Boyaması da öyle. Altında devam var. Bunun içinde de salon masası örtüsü, sehpa örtüleri, misafir peçeteleri var. Hepsi elde tek tek boyanmış. Kesimi falan sahibi tarafından yapılmış gördüğünüz gibi. Burada misafirliğe giderken terlik koymak için bir çantamız var. İşlemeli. Bu çeyiz sandığı sahibinin düğününde gelinliğin duvağın üstüne örttüğü alıymış. Bu nişan elbisesiymiş. Eteği ve üst olmak üzere iki kısımdan oluşuyor.
Arkadaşlar bu da yatak odası takımının ikinci bir motifi. Farklı olarak iki takım yapılmış. Bu dantel işlemeleri. Bu da önceden uzun kullanılan yastıkların kenarına geçirmek üzere dantelmiş. Burada yatak odasında önceden komodinler varmış. Komodinlerin üstüne koymak için böyle tek tek yapılmış bir sürü dantel işlemesi yine. Burada da sehpa örtüleri, viskos örtüleri var. Burada da aynı şekilde altına ilk önce pembesi yazılıyormuş masa örtüsünün üstüne dantel koyuluyormuş. Burada el işlemesi bir dantel pike takımımız var. Burada birazcık günümüze yakın, biraz modern, biraz nostalji dantel işlemeli bir pike takımımız var. Bu gelenek hala bizim Çameli ilçesinde devam etmektedir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim sunumum bu kadar.